Canan, geldin mi çocuk?
Evet büyükanne.
Merhaba. Erken geldim biraz. Büyükanneni tanımak için sabırsızlanıyordum, biliyorsun.
İyi ki erken geldi bu Ergin. Sen yokken uzun uzun konuştuk. İyice tanıdım. Korkarım ki senden iyi tanıdım onu.
Çok sevdim, anlatılmaz bir saygı duydum büyükannene.
Burada olmak, konuştuklarınızı dinlemek isterdim.
İyi ki dinlemedin. Sen de benim kadar şaşırırdın.
Niçin şaşırdınız? Söylediklerim yanlış mıydı, kötü müydü? Varlıklı bir hayat yaşamak, Canan'ı zenginlikler içinde para diye bir şey düşünmeden yaşatmak istiyorum. Böyle bir ev için bu kadar zavallı bir çalışmayı, uğraşmayı, didinmeyi küçümsüyorum. Acıyorum Canan'a. Oysa çok daha iyi, çok daha parlak bir hayata layık o.
Siz de bolluk içinde daha rahat yaşamak istemez misiniz?
Ben o hayatı yaşadım, gördüm. Sonra kaybettim, unuttum bile. Sen de dikkatli ol. Gökten yıldız koparayım derken adımını uçuruma atma sakın.
Ne yapacağımı biliyorum, merak etmeyin.
Çocuk, beğendiler mi diktiklerini?
Evet.
Yeni sipariş verdiler mi?
Verdiler.
Başka bir akşam yemeğe de bekleriz.
Memnuniyetle, gelirim tabii, rahatsız ederim.
Çabuk vedalaştın kapıda, aferin çocuk! İnsanca yaşamak, daha çok kazanmak için çalışmak güzel bir şey. Lakin gözünü hırs bürümüş bu adamın. Başka şey düşünmüyor, konuşmuyor. Niye cevap vermiyorsun? Yalan mı söylüyorum?
O hayatı benim için istiyor. Kendisinden çok beni düşünüyor.
İnsan önce kendini düşünür, kendisi için yaşar. Sonra da saadetine ve parasına başkalarını ortak eder. Yanılma, aldanma, sakın hemen inanma. Biraz sabırlı, biraz dikkatli, biraz da şüpheci ol. Zararını görmezsin. Mühendis mi çıkacak?
Evet, iki senesi var.
Ne kadar zamandır tanışıyorsunuz?
Aylardır.
Evlilik lafı etti mi hiç?
Her gün aynı şeyi söylüyor. Anlatmıştım ya sana.
Bu Ergin'in hayal ettiği gibi büyük bir evin olsun isterim. Ahçı, hizmetçi, kapında hususi araba, emrinde terziler, berberler. Birbirinden güzel, sıhhatli, sevimli çocukların olsun isterim. Çoban kızının karşısına peri padişahı çıkmış, bir görüşte vurulmuş, evlenmişler. Kızın hayatı bin bir gece masalı gibi geçmiş. Sen de öyle yaşayacaksın inşallah.
İnşallah büyükanne.
Büyük annen nasıl?
Çok iyi, selamları var.
He.
Biraz söz dinlesen, inadı bıraksan, daha çok para kazansan, ikiniz de rahat yaşasanız olmaz mı? Bir daha söylüyorum, buraya dikiş diken pek çok kız var ama giyimleri teşhir eden manken bulmak çok zor. Sen hepsinden güzelsin, alımlısın.
Yapamam. Beceremem diye çekiniyorum. Gösterişten hoşlanmıyorum pek. Hayırlı günler.
Sana da güle güle.
Ben yapamaz mıyım? Yürüyemez miyim? Dönüp duramaz mıyım? Bir fırsat verseniz! Canan'dan neyim eksik?
Aylar oldu tanışalı, bir gece bile baş başa kalamadık. İstesen büyük annene ufacık bir yalan bulabilirsin. Bir yerde yemek yeriz, ne bileyim sinemaya gideriz, gezeriz. Akşamları vakit geçmek bilmiyor. Çok yalnız kalıyorum.
Derslerin bütün vaktini alacak kadar yüklü değil mi? Pek fazla okumadım, bilmiyorum ama yüksek mimar olmak için geceni gündüzüne katman lazım herhalde.
<laughs> Fakülte garanti bitiyor bu sene. Bir iki imtihanım kaldı. Sonra iki yılda stajım var.
Bekleyeceğim seni.
O zamana kadar hep böyle, hep buralarda mı vakit öldüreceğiz?
Hayır, büyükannemle tanıştın nasıl olsa. Bize gelebileceksin, daha sık görüşeceğiz.
Hangi devirde yaşıyoruz Canan? İki sevgili, evlenecek iki insan birbiriyle yalnız kalmalı, daha yakın anlaşmalı, birbirlerini daha iyi tanımalı.
Bırak beni! Ben böyle gördüm, böyle öğrendim. Hayallerimi böyle bir hayat için kurdum. Düğün isterim, tel duvak isterim. O güne kadar aramızda hiçbir şey olamaz.
Yoksa bana inanmıyor, benden şüphe mi ediyorsun sevgilim?
Bırak beni dedim!
Canan! Büyükannem gözünü fena korkutmuş.
Büyükanne! Geldim!
Birdenbire başım döndü, düştüm. Bütün göğsüm, kalbim sancıyor. Ah!
Büyükanne!
Geçer şimdi, düzelirim. Geçmese de üzülmeyeceksin.
Pencereyi açayım.
Çok bile yaşadım, seni düşünerek yaşadım. Ölmedim şimdiye kadar.
Ölmeyeceksin.
Ufacık yaşta anasız, sonra da babasız kaldın sen, onların acısına dayanabildin, benim yokluğumun lafı bile olmaz.
Doktor çağıracağım.
Kaç yıldır çalışıyorsun, hayatı tanıdın, mücadele etmesini öğrendin. Yalnız başına yaşayacak kadar metinsin, güçlüsün. Gene de yaşamak isterdim. Şu en güzel yıllarını çalışmadan, para zorluğu çekmeden, kuşlar gibi kaygusuz, mesut geçirmeni isterdim. Yüzünü güldürmek isterdim. Olmadı. Gülümse çocuk, üzme beni, gülümse!